Evet değerli izleyicilerim, Design Group şirketi akrabalarım tarafından eğitim hayatım gasp edildi. Arabamız gasp edildi. Babalık davasında eşime iftira attılar. Vatandaşlık için resmi nikah kıymak istiyor diye. Çocuğu istemiyor diye. Babaannesiyle benden çocuk kaçırmak istiyor diye. iki bin on yedi yılında eğitim hayatımı nasıl gasp ettiklerini anlatmak istiyorum. Efendim bunlar e, bana hile kullandılar efendim. O zamanlar e, seni genel müdür yapacağım dedi akrabalarım, Design Group e, şirketi. Ama ne genel müdürlük var ortada ne başka bir şey. Sürünen bir hayat. İstenilmeyen evliliğin sonucu olarak doğmuşum zaten. Annemle babam. Dayım de bunu örtmeye çalışıyor. Bir şekilde mücadele ediyor.